BTCHaber TV'den selamlar. Bir haftayı daha geride bıraktık. Geçtiğimiz hafta ertelenen spot Bitcoin ETF başvurularıyla haftayı kapatmıştık. Bu hafta ise küresel piyasanın gündeminde olan ABD'deki tarım dışı istihdam verileri, bu ay içerisinde token kilidi açılacak olan 3 kripto projesi gibi konularla haftayı kapatıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açtığınızı umuyorum ve hazırsak bültenimize başlıyorum. İlk olarak haftaya başlarken Bitcoin fiyatı 25 ve 26 bin dolar seviyelerini test ediyordu. Haftayı kapatırken de durum farksız değil. Bitcoin 25.700 dolar seviyelerinde işlem görerek haftayı kapatıyor. Küresel piyasaların gözü ABD'de tarım dışı istihdam verilerini çevrili. Fed'in yılın geri kalanında faiz artırımına gitmeyeceği öngörüleri güçlendiğinden dolayı küresel piyasalarda ABD tarım dışı istihdam verileri takip ediliyor. Geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan dijital tl ve akıllı sözleşme açıklaması geldi. Erdoğan, orta vadeli program tanıtım toplantısında enflasyon sorununu ülkemizin gündeminden kaldıracağız ifadesini kullandı. Erdoğan konuşmasında dijital Türk lirası ve akıllı sözleşmelere de yer verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca finans ve finansla ilgili danışmanlık hizmetlerimizde hizmet ihracatımızı arttıracak ülkemize döviz girdisi sağlayacağız. Dijital Türk lirası çalışmaları devam ediyor, takvimi paylaşacağız şeklinde konuştu. Visa'dan stablecoin için Solana hamlesi geldi. Şirket VisaNet aracılığıyla fiat ödemelerini gerçekleştirmek için Solana ve Ethereum üzerinden milyonlarca USDC'yi taşıdığını açıkladı. Ayrıca Visa pilot programlar için alıcıları WorldPay ve Nuvei ile ortaklık kurduğunu söyledi. Ödeme şirketinin Solana'yı dahil ederek bunu gerçekleştiren ilk büyük ödeme şirketlerinden biri olduğu da kaydedildi. Haftanın son haberine gelelim. Kripto projeleri ApeCoin, Aptos ve Optimism'de bu ay 100 milyon dolarlık token kilidi açılacak. ApeCoin dolaşımdaki arzında %11 ile en büyük artışı görecekken Optimism ve Aptos sırasıyla %3 ve %2 oranında artacak. BTCHaber TV olarak böylece bu hafta öne çıkan gelişmeleri aktardık ve bültenin sonuna gelmiş olduk. Gündemden geri kalmamak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.